Bismillahirrahmanirrahim. İnne yevmel fasli. Buraya gelmiştik. Tamam. Şüphesiz fasıl günü. Yani insanların arasına hüküm verildiği gün. İçeride kaldı. Fasl beynel muhsini vel musii vel muhikki vel mubtili. Yani iyilik yapanla kötülük yapan arasında fasıl yapıldığında, yani onların hükmü görüldüğünde, tamam. Haklı olan ve batıl, yani haksız olan arasında ki fasıl, fasıl günü, yani orada şey edilecek ya, birbirinden ayrılacaklar yani. İyilik, iyilik kıyamet gününden bahsediyor. O iyilik yapanlar şeye gidecekler. Yani iyiliğin karşılığını alacaklar. Kötülük yapanlar da kötülüğün karşılığı. Bu şekilde birbirinden ayrılacaklar. İşte o ayrılma günü kâne mikaten. O mikattır. Neye mikattır? Bak. Vakten mahduden, yani belli bir vakittir. Ve müntehen ma'lumen ve e, bilinen bir sonuçtur. Liyuku'il cezai, cezanın gelmesine, yani karşılığın verilmesine. Karşılık dediğin zaman iyiliğin karşılığı sevaptır, kötülüğün karşılığı ikaptır. Ev mi'aden lissevabi vel ikab. Yani inne yevmel fasli kâne mikaten, yani kâne mi'aden. Yani bir randevuleşmedir. Sevap ve ikab için. Şey, e, e, mükafat ve ceza için. Mefhum? Yani birincisi biraz daha amdır. Bu biraz daha hastır. Buraya bakmak lazım. İnne yevmel fasli kâne mikaten. O yevmel fasle bedel yevme yunfehu fissur. Sure üfleneceği gün. Yani o demek kıyamet günü, tabi kıyamet günü fasıl, faslın yapıldığı gün nedir? Sure üflendiği gün. Yani sure e, üflen, üflenip insanların dirildiği gündür. Öyle değil mi? Yani ikinci üflemedir. Ha, birinci üfleme değil. Bütün insanların yok o, olduğu üflemeyle o, o, o kıyamet kopuyor. Anlaşıldı mı? İnsanlar hepsi yok, ölüyor. Ondan sonra ikinci üflemeyle insanlar kalkıyor. O zaman fasıl görünüyor. Onlar birbirinden ayrılıyorlar. Mefhum? Onun için dedi yevme yunfeku bedelun min yevmel fasli. O yevmel fasla bedel de yevmel fasli. O atfu beyan. Ya bedel atfu beyandır. Fi suri sure. Yani fil karni. Karn hani o suri diyor şeye benziyor ya, boynuza benziyor. Onun için e, şey kar, karn diyor. Fete'tûne efvacen. O zaman siz e, öyle fevç fevç geleceksiniz. Cemaat cemaat geleceksiniz. Diyor efvacen halun. Ey cemaatin muhtelifeten. Fevç fevç yani farklı farklı cemaatler. Ev ümemen ya da ümmet ümmet, halk halk. Kullu ümmeti ma'a rasul. Her ümmet kendi peygamberiyle beraber gelecek. Mefhum? Tabi fevcün manası birinci daha yakındır. Ama ümemen olsa hadislerde geçtiği içindir onu alıyor. Tamam.
Ve futihatis semâ'u fekânet ebvâben ve gökler açıldığı zaman. Anlaşıldı mı? Yani o gün ne işte gökler gökler açılacak. Fekânet ebvâben yani şey olacak. E, söyleyeyim. Her birisinin bir kapısı olacak. Fasaret zâte ebvâb bak. Ve futihatis semâ'u hafifun. Yani futihat. Futihat değil. O kofi. Kofi, ko, kıraati yanında o kofi bir, bir kıraatçının şeyidir, lakabidir. Anladın mı? İşte ona göre fütihattir. Bazıları füttihat şeddeyle okumuşlardır. Hafi yani tehfifle. Mefhum? Ey şukkat yani yarılacak gökler linüzül melaketi meleklerin inişi için. Fekanet ebvaben kapı kapı olacaklar. Yani fasaret zat ebvabin kapı sahibi olacak. Ve turuk yol ve furuc açılma yani açılan yer, şeyler e, yarıklar. Ve ma lehel yevme min furuc. Tabi bugün o şeyi o yarıklar yok. O açılımlar yok. Anlaşıldı mı? Şimdi yok, o zaman olacak. Mefhum? Ve süyiletil cibalu an vecihil ardi ve şeyler o gün e, dağlar yeryüzünden kaldırılacak. Yani yer, yer düz olacak artık. Fekanet seraben şey gibi olacak. Yani e, serab gibi olacak. Serab zaten serab diyorlar Türkler. Kurmancı bir leylan ya. Yani uzağa baktığın zaman su gibi gözüküyor ama su değildir. Anlaşıldı mı? Yani bazı öyle yani bir şey olarak görüyorsun ama hakikat o değildir. Serab. Anlaşıldı mı? Güneş işte öyle bakacaksın. Yani yok yok gibi göreceksin onları. Anlaşıldı mı? Gerçekten de kalkacaklar zaten. Serab gözü gözüküp temizlenecekler. İnne cehenneme <clears throat> kânet mirsaden. Şüphesiz cehennem mirsattır. Nedir mirsad? Tarikan aleyhi memerrul halk. Yani bir yoldur. İnsanların e, geçişi onda olacak. Mahlukatların geçişi orada olacak. Fel mümin yemru aleyha vel kafir yedhuluha. Tabi mümin onun üzerinden geçecek. Tabi cehennemi gördüğü için cennete daha fazla şey olacak. Yani cennet onun için daha fazla değerli gelecek, daha kıymetli olacak. Kafir de zaten girecek. Mefhum? Ve kile yani demek mirsadan önce tarik manasına mana etti. Kile demiş el mirsad el haddüllezî yekûnu fihi rused. Rused rasidin çoğuludur. Rasid yani ras, bekçilerin, nöbetçilerin olduğu taraf. Cehennem tarafında nöbetçiler bekliyorlar. Ya eğer ya mesela cehenneme gidecekleri bekleyenler olur. Onları cehenneme atacaklar. Ya da e, şey bekleyenleri bekleyenler olur. Anlaşıldı mı? E, müminleri cehennem üzerinden geçirip onları cennete götürecek. Mefhum şimdi diyecek bak. Hulasa diyor kile el mirsad el haddü lezî yekûnu fî rused. Yani nöbetçinin olduğu cehennemdeki nöbetçinin oldukları yer, taraf, sınır. Anlaşıldı mı?
Ey, ey hiye haddu tağin. O zaman cehennem, buradaki cehennem eğer mirsaden böyle desek o zaman tağilerin tarafıdır. O, o, o sınırdır. Anlaşıldı mı? Cehennem o. Ellezîne yursudûne fil azab. Yani azap için orada beklendikleri yer. Bekleniyorlar. O işte oraya gidecekler. Rused'in bulunduğu, o, o, o nöbetçilerin bulunduğu yere gidecekler ve onları alıp cehennemin içine koyacaklar. Anlaşıldı mı? Cehennemin o tarafı mirsattır. Mefhum? Ve ye meabum. Tabi cehennem zaten onların varacakları yerdir. Tağilerin. Evhiye ya da mirsat ya da cehennem mirsadun ehli cennet. Cennettekiler için mirsattır. Nasıl cennettekiler için inne cehenneme kânet mirsaden? Yani cehennem cennetliliklere mirsattır. Yani tersuduhul melâiketüllezîne yestakbilûnehum indeha. Anlaşıldı mı? Yani e, onları karşılayacak melekler o cehennemin orada duruyorlar, müminleri bekliyorlar.
Evet.
Niye? Yani onları cennete götürecekler. لِأَنَّ مَجَازَهُمْ عَلَيْهَا. Çünkü onların geçişi cehennem üzerinde olacak. Anlaşıldı mı? O zaman inne cehenneme kânet mirsaden manası yani inne cehenneme kânet mirsaden lehli cennet. Yani cennetliklerin uğrak yeridir. Anlaşıldı mı? Yani melekler orada orada onları bekliyorlar. Onları orada alıp cennete götürecek. Mefhum? Evet. Hulasa dedik inne cehenneme kânet mirsaden littâgîne meâben. Lil kafirine merca'an. Yani meab tabi merca'tir. Yani kafirlerin, haddini aşanların dönecekleri yerdir. Gidecekleri yerdir. Mefhum? Labithine fiha ahkaben. Orada cehennemde öyle hep kalacaklar. Ebeden. Anlaşıldı mı? Şimdi ahkabı mana edecek. Yani ilk bir manası budur. Ebeden sürekli kafirler orada, tağiler kalacaklar. Bak labithine makitine kalacaklar. Bu, bu makitine yani labithine hal mukadder min damiri fi tağine. Li tağine'deki damirin halidir. Yani hali mukadder halla zülhalın zamanı bir olma şartı yok. Şimdi onlar kalacaklar, ebedi olacak. Şimdi o zaman daha gelmemiş. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla onun için hali mukadder diyorlar. Mesela e, diyor e, e, mesela benim yanımda bir şey vardır. Şahin vardır. Saiden bihi gaden. Yarın onunla şey edeceğim. Avlayacağım. Anlaşıldı mı? Bak şimdi avlama daha zamanı gelmemiştir. Buna hali mukaddere. Yani hali mukarenede halle zülhalın zamanları bir olması lazım. Eğer zamanlar bir değilse bu ancak hali mukadderede olur. Anlaşıldı mı? Burada da zamanlar bir değildir çünkü o o o kal, kalmaları daha uzun süre devam edecek. Daha daha şey olmamış ki. Daha o zamanlar gelmemiştir. Dolayısıyla hali mukadderedir. Elfiyenin başında Elfiye okudunuz biraz değil mi?
Musalliyen alen nebiyyil Mustafa. Ahmedu Rabbillah hayla malikin musalliyen alen nebiyyil Mustafa. Şimdi diyor Allah'a hamd ediyorum. Musalliyen Resulullah salat getirerek. Hamd edildiği zaman onun için ben bazıları diyor da hal-i mukadderedir. Yani sonradan salat getiriyorum. Hal-i mukadderede haletül halin zamanlarının mukarenetinin şartı, mukarenet olma şartı yok. Mefhum? Hulase e, dedik hal-i mukadderet mine damiri fil tağine. Hamze lebithine. Hamze lebithine okumuş. Labithine ism faal değil, sıfat müşebbe okumuş. Mefhum? He? Hamze kıraatinde lebithine. Ve lebithu akva. Tabi lebith labisten daha güçlüdür. Niye? İzil labis men yücde minhu ellübüs. Yani biraz yani durmak onda peyda, peyda olana labis denir. Biraz duruyorsa labistir. Ve in kalle, az da dursa. Mefhum? Ama ve lebith sıfetül müşebbeh men şe'nuhu el-lübthu vel mukamu fil mekan. Anlaşıldı mı? He? Ve lebithu men, o bendir ha. Yani o kişi ki şe'nuhu el-lübthu vel mukamu fil vel makamu fil mekan. Yani orada durması onun tabiatidir artık. Sıfat müşebbeh öyle değil mi? Sübutu ifade etmiyor mu? Yani sürekli durandır. E burada tabi onun için labisine, lebisine akva min labisine. Dedik labisine fiha ey fi cehennem ahkaben. Anlaşıldı mı? Zarfın cem'u hukum, cem'u hukbin yanlıştır ha. Cem'u hukbin. Anlaşıldı mı? Şey diyor, diyor bir deme öyle iskuni thaniye. Kufl akfal. Hukub ahkab. Mefhum? Diyor zarftır ahkaben. Yani tabi zaman, zaman zarf değil midir? Ve hukbun çoğuludur. Ve huve eddehru. Yani zaman bu. He? Yani hep kalacak. Ve lem yurad bihi adedun mahsurun. Belil ebed. Belli bir sınır yani mesela hukum şimdi diyecekler bazıları diyorlar hukum işte yüz senedir, bazıları diyor bu ne kadar senedir, bu kast edilmemiş. Öyle sınırlı belli bir sayı kast edilmemiş. Belli el ebed. Ebed kast edilmiş. Bunlar sürekli kalacaklar. Mefhum? Kullama mada hukbun tebi'ahu ahar. Bir hukum geçtiği zaman başka bir hukum gelir ila gayri nihayet. Zaten ahkab cami de biraz onu ifade ediyor. Yani hep kalacaklar. Asr asr kalacaklar. Çağ çağ kalacaklar. Anlaşıldı mı? Yani o, onun için ebedi de biraz oradan çıkıyor, bir diğer ayetlerden de çıkıyor. وَلَا يُسْتَعْمَلُ الْحُقْبُ وَالْحُقْبَةُ اِلَّا اِلَّا اِذَا اُرِيدَ تَتَابُعُ الْاَزْمِنَةِ وَتَوَالِيَ. Bak, birisi dese sen bunu nereden çıkarıyorsun? كُلَّمَا مَضَى حُقْبٌ تَبِعَهُ آخَرْ اِلَى غَيْرِ nihayetin. Bunu nerede çıkarıyorsun? Diyor hukub kullanılmaz. Yani ister müzekker ister müennesi hukbe. İlla izâ urîde tetâbu'l ezmine tevaliya. Yani zamanların birbirini takip etmeleri. Birbirinden sonra gelmeleri. Mefhum? Ve kîle el hukbu semanûne seneten. seksen senedir. Anlaşıldı mı? Bazıları da öyle demiştir. Tabii o, o zaman seksen sene kalacaklar ve başka bir azapla azaplandırılacaklar. Belki bunlar diyecekler. Yoksa eğer kafir ise sürekli kalacaklar. Sadece seksen sene değildir. Tamam.
Nereye geldi? He?
وسئل بعض
Ve suile ba'dul ulema an hadhihi ayet. Bazı alimlere bu ayet sorulmuş. Yani ne diyor? Labisine fi ahkaba. Fe'acabe ba'de işrine seneten labisine fi ahkaba. yirmi sene sonra cevap vermiş demiş labisine fi ahkaba. Aynı ayette. <laughs> Ayette yine cevap vermiş. Yani aslında herhalde anlamadım demek istemiş. Tamam. Yani yani manası neyse odur. Anlaşıldı mı? Labisine fi ahkabı neyse odur. Açıklamamış yani. Mefhum? Gidiyor muyuz? La yezukune fiha berden ve la şaraben. Orada tatmazlar. Berden anlaşıldı mı? Bazıları diyorlar nevmen orada. Şimdi gelecek. Ee, tabi zahir yani öyle serin bir şey. Anlaşıldı mı? Yani soğuk bir su gibi. Ve la şaraben bir içecek. Ey gayre zâkine yani la yezukune yani gayre zâkine. Demek ki haldir ha. Hal min damir labisine. O la yezukune cümlesi labisine damirinin halidir. Labisine zaten tağirler alacaktır ya. فَإِذَا اِنْقَدَتْ هَذِهِ الْأَحْقَابِ الَّتِي عُذِبُوا فِيهَا بِمَنْعِ الْبَرْدِ وَالشَّرَابِ بُدِّلُوا بِأَحْقَابٍ أُخَرْ فِيهَا عَذَابٌ آخَرْ. Bak dedik ya, aynısını söylüyor bak. فَإِذَا انْقَدَتْ هَذِهِ الْأَحْقَابِ bu hukubler bittiği zaman yani bu mesela diyelim ki seksen seneler anlaşıldı mı? اَلَّتِي عُذِبُوا فِيهَا onda azap edildikleri bimen'il berdi yani mesela uykuyu tatmamaları ve şarap içeceği tatmamaları büddülü bi ahkabin ukhar. Başka zamanlarla değiştirirler. Fiha azabın ahar onda da başka azaplar var. Anlaşıldı mı? Ve ahkabın ba'de ahkab. Tabi bunlar yani birbirinden sonraki zamanlardır. La inkita'alaha sonu gelmez. Yani şimdi nasların zahirine göre cehennem ebedidir. Mefhum? Ve qile huve min hakibe amuna iza qalle mataruhu. Bak. Mesela e, eğer şey azsa e, böyle kullanıyorlar. E, kuraklık sene ha. Anlaşıldı mı? Dedim ki hakabe bifethil hai na ona bakarsın. Hakabe yahkibu mu? Hakabe yahkibu mu? Ona bakarsınız. Anlaşıldı mı? He? Ya i'rab etmemiş. Sizde yok değil mi? Arap sizde de yok.
Ve kile ne dedik? Huve min hakabe amuna ya da hakube. Belki hakube yahkubudur. Bakarsınız ona. Şeye bakarsınız lügate. Tamam. İza kalle mataruhu tabi aşı az olduğu zaman e, yağmuru ve hayruhu geliri az olduğu zaman. Ve hakibun ve hakibe, ha bak burada hakibe demiş. Demek buna göre hakibedir. Eğer bu Arap şey doğruysa burada şey koymuş. Kese. Anlaşıldı mı? O zaman buna göre bu doğruysa tabii siz yine bakın. Min hakibe amuna o zaman olur. Tamam. Ve hakibe filanun iza ahta'u rızk. Mesela hakibe filan denilir. He? Belki hakibe bu ne meşhurdur. Ona bak şey yok mu? Bizim şey nerede? Bu afet gibi cavit. Muhtar. Hı. Yekli mezek. Hakabe mezek. Hakabe mezek. Tamam. Belki bir bina meşhur be. Hakibe filan iza ahta'u rızk. Yani filanca kişi hukibe yani rızk ona ulaşmadı. Yani şey olmadı. Anlaşıldı mı? Yani e, fakir düştü. Fehuve hakibün. O zaman sıfat-ı müşebbehi hakibündür. Çiye, çiye. Kabul Çaveme cevdin arkadaş. Ne girdik? Feyla ne girdi? Ya feyla ne girdi? Anladın? Feyla ne girdi? Tamam belki hak hayal cennet.
Neyse haklı dibêjim asla dibêjim.
Bak o bir o uzun bir şeye bakın o lügatlere. Belki alır. Yani şey gibi e, kamus gibi kamus alabilir ya da muhtar şey de alabilir. E, Mu'cem basit. Tamam. E, İza kalle yani zahir lazimidir. O zaman hakibe amuna ve hakibe filan iza ahta'ahu rızk. Yani rızık ona ulaşmadığı zaman. Fehuve hakibun. O sıfat müşebbehtir. O hakibundur. Mefhum?
Evet.
Ve cem'uhu mesela Side Mele şeyin olsa o bunları belirtir. Side Mele Musa. Fehuve ahkab. Cem'uhu ahkabdır. Anlaşıldı mı? Fentesibu halen anhum. O zaman hal olur. Ey labithine fiyâ hale kevnihim hakibine eğer şeyse sıfat müşebbehse. Yani orada uzun uzun kalır. Ve la yezûkûne fîhâ berden ve lâ şerâben tefsir. O zaman yani or- orada zorluk içinde kaldı. Eğer sene yani şey olan sene ise yani ona rızık ulaşmayan kişi ya da e, yağmuru olmayan, hayrı olmayan sene ise o zaman hakibtirler. Yani la yedukune fiyâ berden ve şeraben tefsir olmuş olur. Yani orada ne bir uyku ne de bir şarap tatmazlar. Ya, ya serin bir şey ya da berden çoğu müfessirler uykuya hamle ediyorlar. Mefhum?
Ve kavlu illa hammen ve gassakan istisna munkatiyun. O zaman istisna munkatırdır. Anlaşıldı mı? Çünkü zaten onların içinde değildir. O, o, o şeydir. O berd ve şarap ayrıdır. Hamim ve gassakan ayrıdır. Mefhum?
Evet.
Ey la yedukune fi cehenneme ev fil ahkab. Cehennemde ya da o, o senelerde, yani o zor zamanlarda tatmazlar. Berden, bak o berdeni öyle demiş ravhen. Yani bir rahatlık. Nesefi böyle manası. Dedi ki bazıları uyku olarak mana ediyorlar. Anlaşıldı mı? Yani bir rahatlık, yuneffisu anhum harren nar. Yani ateşin o ısısını, o sıcaklığını onlardan giderecek öyle tatmıyorlar. Ev nevmen, bak dedi ki bazıları nevm diyorlar. Anlaşıldı mı?
Öyle şey.
Yani la yedukune fiha nevmen. Yani uyku gülmek. Uyku önemli bir şeydir. Uyanmayan insan deli gibi oluyor. Ve minhu e, mena'al bardu el berde. Sizde nedir?
Önemli de yani.
Nasıl aynı ya? O da berduk berdek tene. Evet berdin.
Melisi.
He?
Evet.
Evet doğru ye. Ama berdek ye. Mena'al berdu el berde bu meseldir. Araplar diyorlar yani so şey e, soğukluk uykuyu engelledi. Uyutmadı. Anlaşıldı mı? He?
Evet.
Mena'al berdu el berde yani berd, birinci berd şeydir. Soğuk, soğuktur. İkinci berd de uykudur. Yani bak nev berd uyku manasında kullanılır demek istiyor. Mefhum? La yedukune fiha berden ve la şaraben. Yusekkinu ataşahum. Yani onların e, o susuzluklarını giderecek bir içecek de bulamazlar. Peki e, yani susuzlukları giderecek bir içecek. Velakin yedukune fiha hamimen. Orada tamam tadıyorlar. Yani ney? Hamim. Hamim ma'en harren. Sıcak su. Yahriku ma yeti aleyhi. Yani üzerinde geçtiğini yakan. Üzerinde geçtiğini yakan. Ve gassâken bir de maen yesilu min sadidihim. Onların o yaralarından akan o su, yani o iltihap iltihap içerir. Ve bir teşdidi kofiyyün gayru Ebi Bekir. Gassak o kofi e, kıraatçinin e, diğerleri de şeddesiz gassakan okumuşlar. Mefhum?
Evet.
Evet.
Neyse.
Evet.
Evet.
Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Arkadaş. Zor ya.